Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar aşk açılımı yapıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili Başaklar. Bakalım sevgili Başakların aşkla ilgili olasılıkları neymiş? Neler yaşamaları mümkün? Ayrı olanlar barışacak mı? Aşkı olmayanlara aşk gelecek mi? Hali hazırda bir ilişkisi olanlar için de kartın öngörüleri nelermiş efendim, buna bakacağız. Umuyorum ki güzel şeyler çıksın hayatım. Evet sevgili Başak. Şimdi Başak'ta şöyle bir durum var. Başak diyor ki benim hayallerimle ilgili problem yaşadım, belirsizlik yaşadım ve ben bir yıkım yaptım. Fakat bu yıkımı yaparken diyor canım da acımadı değil. <clears throat> Pardon. Çünkü diyor ben kendime ait olanı da kaybettim. Yani hem maddi hem manevi ben bu işten zararlı çıktım diyor ve ben üzülüyorum diyor. Yeni bir başlatma istiyorum. Daha güçlü bir başlatma istiyorum. Bununla ilgili bir karar vermem gerekecek diyor. Kart da diyor ki hayatım evet yeni bir başlatma istiyorsun. Gerçekten güçlü bir karar vermen lazım. Verdiğin kararın akabinde evet fedakarlık isteyen bir durum olacak ama güzel olacak diyor. Yani yeni bir şey olacak. Güzel bir geçiş yapacaksın diyor. Verdiğin kararla. Evet. Bir kısım Başaklar için de şunu söylüyor. Diyor ki hayatım bunların da böyle tamamen gerçeğin açığa çıkmasıyla alakalı sorunları var. Sanki böyle bir ya bir yalan olmuş ya böyle bir yanlış bir tavır sergilenmiş bir şey olmuş ve bu ilişkide bir şekilde bir boşluğa düşülme söz konusu. Ama aynı zamanda da böyle korku da yok değil. Yani geçmişte yapmış olduğu şeyle alakalı bir korkusu, bir sıkıntısı var. Başak'ın. Bu Başak'ın partnerine de ait olabilir ama daha çok Başak gibi duruyor. Burada da bak bir önceki burçta da aynısı çıktı. Onda da bir korku ve korkudan sonra hani korkunun ecele faydası yok. O şey açığa çıkacak ve uzun bir süre hani görüşmeyeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Çok kurak geçecek. İlişki namına böyle bir kuraklık olacak diyor. Ama sonrasında da sürpriz bir başlatmadan bahsediyor. Fakat bu sürpriz başlatmanın da tamamen böyle sanki danışıklı dövüş ya da böyle <clears throat> bir intikam almayla alakalı, ne bileyim böyle bir şeyleri birine lafını yedirmek istersin ya da birine yaptığı şeyin bedelini ödetmek istersin falan ya, biraz böyle intikam bazlı bir barışma olacak orada. Yani partner çok böyle yalın sade evet yaptın bir hata ama yapacak bir şey yok deyip gelmiyor. Aklınızda olsun.
Bir kısım Başaklar, ay bak bunlar çok güzel bir aşka başlayacaklar. İkisi de birbirine, Başak da Başak'ın partneri de gerçekten çok derin ve güçlü isteklerle birbirine bağlanacaklar. Ve bu ilişki tamamen sabit kalacak olarak gözüküyor. Ve şunu da söyleyeyim. Bu durumdan rahatsızlık duyacak 2-3 kişi olacak bunların çevresinde. Yani bir kadın enerjisi, bir de böyle arkadaş, dost, kardeş ya da kardeş gibi gördüğünüz birinin enerjisinden bahsediyor. Ve bunların bu durumla alakalı istememeleri, sıkıntı yaşamaları, hani bununla neden beraber ki şimdi dedikleri sanki bir durumun olduğundan ya da olacağından bahsediyor. Ama bakalım bunun sonu etkilenecek mi? Hayır. Burada şunu söyleyeyim. Başak'ın olgun kadını evlilik teklifi bile alabilir burada. Hiç o size söylenenlere kafanızı takmayın ya da o istemiyormuş, bu istemiyormuş diyenlere hiç aldırış etmeyin derim. Çünkü orada gerçekten çok böyle güzel ve sabit olacak. Yani evlilik teklifi dediğimde zaten o. Çünkü hem sabit hem de bunun sözünü duyacaksınız. Duyma olasılığınız çok yüksek. Evlilik olma olasılığı çok yüksek yani. <clears throat> Evet tatlım, sevgili Başak için bakalım. Sevgili Başakların aşk hayatı nasıl, olasılıkları ne, neler yaşamaları mümkün. Şimdi bir kısım Başaklar için, Başakların olgun kadınlarına sesleniyor. Diyor ki hayatım parasal bir hesap kitap yapacaksın diyor sen. Ve ani beklenmedik, aslında hesap kitap değil, parasal bir yüzleşme yaşayacaksın. Çok ani, beklenmedik. Ne bileyim, hani şimdiye kadar sana bu parayı ne yaptın diye sormayan kocan şimdi sorabilir mesela. Ya da ne bileyim bir para vardır ortada, bu parayla alakalı sen soru sorabilirsin, sen bir şeyler öğrenebilirsin ve bununla ilgili kavga edeceksiniz. Yani Başakların kadınları parasal bir mevzuyla alakalı bir yüzleşme yaşayıp öğrendikleri veya öğrenecekleri şeyden sonra bir karar verip böyle bir kavga yaşayacaklar. Ve bu kavgada da karşı taraf, çok net söylüyorum, parayla alakalı iki yüzlü çıkıyor. Yani benim parayla ilgili isteklerim var, geçiş yapacağım. Sanki burada şey gibi, hani Başak'a çok sormamış, sorgulamamış, hani sen ne düşünüyorsun dememiş, kendi başına iş yapmış gibi duruyor. Ve Başak da bunun kavgasını yapacak ama eline bir şey geçecek mi derseniz şu an için geçecek gözükmüyor.
Evet. Bir kısım başaklar içinde başakların kadınlarına sesleniyor ve diyor ki hayatım ciddi bir beraberlik. Bunlar ya beraberliğin içinde ya da ciddi bir beraberliğe adım atmak üzereler. Fakat burada diyor senin biraz stratejik davranman lazım. Bunun sebebi de diyor biraz böyle şey sanki eş dost yakın çevre deriz ya. Sanki eş dost da yakın çevrede böyle dolanacak böyle bir takım böyle laflar sözler. Ya seni böyle biraz böyle mevzular üzerinde muhakeme oluşturmaktan sıyırıp kendi başlarına bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Sanki ilişkinin arkasından veya bu başlayacağın hani adımını atacağın ilişkiyle ilgili seni manipüle edebilirler. Ama sana şunu söylüyor. Diyor ki hayatım sakın kimseye diyor uyma. Bu ilişki gerçekten baktığın zaman çok kısmetli, çok verimli. Hatta bu ilişkiyle ilgili bir yola dahi gidebilirsin. Örnek veriyorum, şehir dışına çıkabilirsin. Orada işte evlilik yapabilirsin ya da yurt dışı olabilir. Fakat gel gelelim sonuna, sonu güzel mi? Evet. Yani gideceğin yol, bu ilişkiyle alakalı gideceğin yolun çok iyi olduğunu fakat stratejik davranman gerektiğini, eşine, dostuna, çevrene karşı ilişkine yönelik stratejik davranman gerektiğini. Hani herkese her şeyi anlatma diyor. Anladın mı? Herkese sırrını verme. Herkese işte ilişki yaşadığın kişiyle ilgili bilgi verme diyor sana. Çok net. Evet hayatım, son olarak da kıskançlıktan ayrılmış bir kısım başaklar var. Bunlar lafı sözü olacak ve bir affetme, affedilme yaşayacaklar. Çünkü Başak da Başan partneri, Başar kim kız? <laughs> Başak'ın partneri de diyor ki ben sana gerçekten, burada daha çok Başak'ın partneri söylüyor bunu. Diyor ki ben sana iradem dışında bir bağlılık yaşıyorum. Ben sana çok fazla küs duramam, çok fazla ayrı duramam. Çünkü ben seni istiyorum diyecek ve bunun sözünü, lafını da çok yakındır söyleyecek. Zaten kıskançlıktan, yani böyle belli başlı bir kavgaları olmamış. Sadece böyle bir kıskançlıktan çıkan bir kavgadan bahsediyor. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.